Herkese merhaba arkadaşlar. Yeniden bilgisayar inceleme videomuza hoş geldiniz. Teknobiyotik'ten başlayacağım. Teknobiyotik'te okula dönüş kampanyası var. Ryzen beş beş bin altı yüz G işlemci, on altı gigabayt RAM ve iki yüz kırk gigabayt S S D'ye sahip bilgisayarımız. yedi bin üç yüz altmış bir T L'ye satılıyor. İleride ekran kartı almayı düşünen arkadaşlarımız bu bilgisayarı tercih edebilirler. İşlemci çok güçlü, on altı gigabayt RAM'e sahip ve, e, dual channel ne kadar yapıyormuş? üç bin iki yüz megahertzlik RAM takılı C L on altı değerine sahip Kingston. iki yüz kırk da S S D, iki yüz kırk zaten bir genellikle iki yüz kırk kullanılıyor. Bunun yanına üç bin altmışa kadar takabilirsiniz. Hatta üç bin yetmişi bile zorlayabilirsiniz. Yüksek seviye ekran kartlı sistem toplayacak arkadaşlar ara dönemde bu bilgisayarı alıp rekabetçi oyunların keyfini sürüp ondan sonra yüksek grafikli oyunlar için de yanına bir ekran kartı takabilirler. Gayet uygun bir bilgisayar. İkinci bilgisayarımıza geçelim. on bin yüz F'e sahip ve R X beş yüz altmışa sahip ekran kartı almak istemeyenler, yani sonraya bırakmak istemeyen arkadaşlar R X beş yüz altmış ekran kartını sekiz bin lira gibi bir fiyata tercih edebilirler. sekiz RAM var, unutmayın. Ee, bunu on altı yapmanız daha iyi olacaktır. on bin yüz F'li R X beş yüz altmış hiçbir şekilde darboğaz yapmayacak. R X beş yüz altmışın kaldırabileceği oyunlar tabii ki de sınırlı. Yani giriş seviyesi demeyelim de girişin üstü diyelim. Orta seviyeye yakın bir ekran kartı. Zaten internete yazdığınız zaman kaldırabileceği oyunları çok rahat bir şekilde görebileceksiniz. Bizim burada bakmamız gereken en önemli mesele darboğaz yapıyor mu yapmıyor mu ona bakmak ve fiyatı uygun mu ona bakmak arkadaşlar. sekiz bin liralık fiyatıyla gayet uygun bir kombin olmuş. Üçüncü bilgisayarımız dokuz bin yedi yüz yirmi beş lira. i üç on bin yüz F var içinde, G T X bin altı yüz elli var, sekiz gigabayt RAM, dört yüz seksen gigabayt S S D var. on bin yüz F ile G T X bin altı yüz ellinin darboğaz oranı çok düşük. Ee, bir tık yapabiliyor bazı oyunlarda, görebiliyorsunuz. Ama ayarları birazcık yükselttiğinizde darboğaz ortadan kalkıyor arkadaşlar. Ben şu anda, e, size bu darboğaz olayını açıklarken hep en düşük ayarlardan bahsederek açıklıyorum. Çünkü düşük ayarlarda genelde ekran kartını tam kullandırmıyor. Ama bazı işlemciler var, düşük ayarda bile ekran kartını çok iyi besleyebiliyor. Ben her, her zaman düşük ayarlardan konuşuyorum. Bazı ayarları ortaya çektiğiniz zaman G T X bin altı yüz elli özellikle Battle Royale kategorisinde yüzde yüz kullanır. Yüksek grafiklilerde zaten yüzde yüz kullanır. Rekabetçilerde de on bin yüz F'in alabileceği F P S kadar alabilirsiniz. Çünkü G T X bin altı yüz elli zaten tüm rekabetçilere yetebilen bir kart. T bir ondaki sisteme geldiğimiz zaman on bir bin yedi yüz kırk altı liraya mal ediliyor. on iki bin yüz F var içinde, R X altı bin altı yüz var. on altı gigabayt RAM, beş yüz gigabayt S S D var. R X altı bin altı yüz ekran kartı ve on iki bin yüz F işlemci on bir bin yedi yüz elli liraya göre çok uygun fiyatlı geldi bana arkadaşlar. Sapphire Radeon kullanılmış ama burada bir saniye altı bin beş yüz X T yazıyor. Kandırıldık. Çok güzel fake attınız. Abi burada altı bin altı yüz yazıyor, gözünü seveyim ya. altı bin beş yüz X T var içinde. Demek ki neymiş? Dikkat edecekmişiz abi bu konularda. Bakın başlıkta altı bin altı yüz yazıyor ama ekran kartı seçeneğine geldiğiniz zaman altı bin beş yüz X T yazıyor. Bu bir site hatası olabilir. Bunlara iyi dikkat edin. Ne aldığınıza iyi bakın. Bak burada da altı bin altı yüz yazıyor. Ama şu anda seçilen ekran kartı altı bin beş yüz X T.
on iki bin yüz F'li altı bin beş yüz X T arkadaşlar bu. on bir bin yedi yüz elli lira olan bilgisayar. Yandaki bilgisayara bakayım bir. Şimdi bu on iki bin beş yüz lira. bin altı yüz altmış Super var içinde. Önceki bilgisayarla karşılaştıracağım zaman altı bin beş yüz X'te G T X bin altı yüz altmış seviyesi bir kart. Şimdi buradaki ekran kartı daha iyi bir ekran kartı. on iki bin beş yüz lira. Aslında bu da fiyatına göre, e, yine kabul edilebilir bir değer. O yüzden silmeyeceğim. Ama altı bin altı yüz olsaydı kesinlikle aşırı fiyat performans bir bilgisayar olacaktı. Ki ben o yüzden seçtim bunu. Ama buradaki bilgi yanlış. Ona göre tercihinizi yaparsınız. Buradaki bilgisayarda on iki bin yüz F ile beraber bin altı yüz altmış Super Galaxy'nin One Click Overclock modeliyle birlikte geliyor. Hemen yanındaki bilgisayar on dört bin yüz altmış bir T L. bin seksen p Full H D Pro web kamerayla geliyor. on iki bin yüz F var, R T X üç bin altmış var, on altı gigabayt RAM, beş yüz gigabayt S S D var arkadaşlar. on dört bin yüz altmış bir lira fiyatı var. Bulabildiğim en iyi fiyatlardan bir tanesi üç bin altmışlı bilgisayarlarda. Teknobiotik'in verdiği bir ekstra eşya var mı? Buradakilere bakalım. Buradakilerde de yok. Genelde Teknobiyotik klavye mouse verirdi. Buradakilerin hiçbirinde yok arkadaşlar, haberiniz olsun. on dört bin sekiz yüz otuz iki liraya da R X altı bin yedi yüz demiş. Bakalım aşağı inelim. Gerçekten de R X altı bin yedi yüz on gigabayt modeli var. on iki bin yüz F ile beraber on altıya beş yüz, on dört bin sekiz yüz otuz iki T L. Şimdi bu önceki bilgisayara bakacak olursak, altı bin yedi yüz ile karşılaştıracak olursak, e, buradaki bilgisayar daha mantıklı. altı bin yedi yüz almak daha mantıklı arkadaşlar. Çünkü R X altı bin serisini geçtiğin zaman, R T X üç bin serisini de geçtiğin zaman artık, e, bin seksen p değil de iki K, dört K gibi çözünürlüklerde de çok rahat bir şekilde darboğaz olmadan, e, işlemciniz ne kadar dört çekirdekli olsa da, yani sınırda kalsa bile işlemciniz, öyle söyleyeyim, sıkıntı çıkarmıyor. Her türlü çözünürlükle, grafikle halledebiliyorsunuz. Şimdi burada üç bin altmış yerine altı bin yedi yüz tercih etmeniz daha mantıklı ama şimdi bir Nvidia'cı, Nvidia'cılar var, A M D'ciler var. Tabii ki onlara da seçim bırakmak zorundayız. Yani benim için ekran kartı firması fark etmez diyorsanız R X altı bin yedi yüz tercih edin. Sinerjiye geldik. beş bin altı yüz X var ve R X altı bin altı yüz ekran kartı, on altı gigabayt RAM, beş yüz gigabayt N V M E S S D demiş. Bakalım parçalarımıza. Ekran kartımız Sapphire Radeon. on beş bin yedi yüz T L fiyatı var arkadaşlar. Bu da uygun bilgisayarlardan bir tanesi. Ekran kartı neden R X altı bin altı yüz? Çünkü işlemcimiz altı çekirdekli. beş bin altı yüz X çok güçlü bir işlemci. on iki bin yüz F'e göre çekirdeği fazla olan bir işlemci arkadaşlar. O yüzden ekran kartı burada düşük tutulmuş. R X altı bin yedi yüzlü bilgisayarımız var. on iki bin dört yüz F ile beraber. Şimdi on iki bin dört yüz F'te altı çekirdekli bir işlemci. Burada yine A M D'ciler, Intel'ciler devreye giriyor. Şimdi ben, ben olsam E, on iki bin dört yüz F'liyi tercih etmekte bir sakınca görmezdim. Çünkü on altı bin lira verip de R X altı bin yedi yüz bir ekran kartına sahip olabilirim. on iki bin dört yüz F işlemciyle beraber Ryzen beş beş bin altı yüz X'e bir tık fark açan bir işlemci diyebiliriz. on iki bin dört yüz F'ten bahsedecek olursak aralarında çok fark yok. R X altı bin yedi yüz ile beraber birleştiririm. Yani performans olarak baktığımız zaman hiç markayı işin içine de katmazsak on altı bin liralık model, buradaki model daha mantıklı geldi bana. Ama yine de sizin tercihiniz. İtopya'ya geçtim. İtopya'da beş bin altı yüz ile beraber üç bin altmış var. on yedi bin T L. Şimdi bu yine marka ile alakalı bir durum. R X altı bin yedi yüz fiyatında bir, e, kasa var. Örneğin bu R X altı bin yedi yüz olsa yine aynı fiyatta satılırdı büyük ihtimal. Ama R T X üç bin altmış var. Nvidia mı A M D mi siz karar verirsiniz. Bu da uygun bilgisayarlar arasında bir tanesi. Game Garage modeline geçtim. Game Garage'da on sekiz bin üç yüz kırk iki liraya üç bin altmış Ti on iki bin dört yüz F kullanılmış. Yine bin seksen p webcam hediyeli on sekiz bin üç yüz kırk iki lirada burada uygun bir fiyat olarak karşımıza çıkıyor. on iki bin altı yüz K F'li ve R T X üç bin altmışlı on altı gigabayt RAM'li beş yüz gigabayt S S D'li bir bilgisayarımız var. on iki bin altı yüz K F R T X üç bin altmışı çok rahat bir şekilde besleyebilecek bir işlemci. Yani bu bilgisayar Battle Royale oyunlarında yok eder. Çok güzel bir performans verir. Kule tipi soğutucuyla beraber geliyor. Bakın burada, e, kaç borulu bu? Bakalım. dört borulu bir kule tipi soğutucuyla geliyor arkadaşlar. R G B fanlı. Gayet şık bir kule tipi soğutucu. Baktığımız zaman parçalarda mis gibi. Yani yirmi bir bin iki yüz lira verilir mi? Verilir arkadaşlar. Game Garage'daki model yirmi üç bin altı yüz yetmiş altı T L. Tabii ki bunlar biraz üst seviye. Şimdi paramız yok. Edebiyatı falan yapmayın. Ben burada şimdi, e, otuz bin liraya kadar çekiyorum. Çünkü otuz bin lira parası olan da var. otuz bin lira biriktirmiş olan da var. Yani, e, sizin bütçenize göre tabii ki değişiyor. Burada ben şimdi şöyle hayal ediyorum. Benim elimde yirmi üç bin lira olsaydı ben bu bilgisayarı alır mıydım? Ona göre hareket edip size bunları öneriyorum. O yüzden herkes kendi bütçesine göre eğer bu bilgisayarları almayı düşünüyorsanız paranızı biriktirebilirsiniz tabii ki. Yani biriktirilmeyecek paralar değil bunlar. altı ay çalışıp bilgisayar toplayan insanlar var. Siz de yapabilirsiniz yani. Kasaya baktığım zaman kasa çok şık duruyor. bin seksen p kamera var yine. on altı gigabayt RAM, beş yüz gigabayt S S D, on iki bin dört yüz F işlemci, ekran kartı üç bin yetmiş seçtiğim zaman yirmi dört bin yedi yüz liraya çıkıyor arkadaşlar. Ekran kartı seçilmemiş. Ne vardı bunun en başta ekran kartına ne diyordu? Yine üç bin yetmiş diyordu. Demek ki normal sattıkları ekran kartı kalmamış arkadaşlar. yirmi dört bin yedi yüz üç lira olarak güncelledik fiyatı. Ee, açıkçası dört yüz liralık fark da çok da önemli değil. Şu anda bu ekran kartını seçtiğimizde arada bin lira fark oynuyor. Yani, e, şu anda bu bilgisayarı öneremeyeceğim maalesef. Çünkü yanılttı. Yine İkinci kez yanıldık arkadaşlar. Ryzen yedi beş bin sekiz yüz X var. on altı gigabayt RAM var. dört yüz seksen gigabayt S S D var ve R T X üç bin altmış Ti. Bu da Battle Royale için harika bir bilgisayar. üç bin altmış Ti ekran kartı da çok iyi aslında. Yani bu her şey için ya. Hani yirmi beş bin bandını çıktığınız zaman her türlü oyunu her şekilde oynayabileceğiniz bilgisayarlar ortaya çıkmaya başlıyor zaten. M S I'nin üç fanlı Ventus modeli kullanılmış. Bakın M S I'nin P S U'su kullanılmış. Parçalar kalite kokuyor. M S I anakart. Full M S I ya. Sistem full M S I arkadaşlar. otuz bin iki yüz elli dokuz lira. Yine Ryzen yedi beş bin sekiz yüz X üç bin yetmiş Ti kullanılmış bu bilgisayarda. Bu bilgisayarın sistemi tabii ki anakart ASRock. Ee, ADATA hard disk S S D kullanılmış, ADATA S S D. Burada kablosuz ağ adaptörü hediye geliyor. Parçalar bu şekilde. Yani bana soracak olsanız ben burada hangisini alırdım? Şimdi buna güvenirim. Ama buna, bu biraz şüphede kalıyor ya. Şimdi, e, tamam, düşük wattlı güç kaynakları okey de. Bu bilgisayarın parçaları da bu şekilde otuz bir bin yüz liraya denk geliyor arkadaşlar. Benim sistem önerilerim bunlardı. Beğendiklerinizi siz de yorumlarda belirtebilirsiniz. Sorular sorabilirsiniz. Benden bu kadar. Herkese bilgisayar toplamada, bilgisayar satın almada kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere.